Bugünkü sohbetimiz yaşam döngüsü ve kurumsallaşma üzerine. Şirketlerin ve organizasyonların canlı organizmalara benzer şekilde bir yaşam döngüleri vardır. Bu döngü kuruluş, gelişme ve olgunluk evreleriyle başlar, duraklama ve yavaşlama evreleriyle devam eder. Burada kritik olan evre olgunluk evresidir. Olgunluk evresi aynı zamanda bir durağanlaşma e, sürecini de içerir. Durağanlaşma sürecini takiben yaşlanma sürecine girilir ve bu süreçte şirketin performansı giderek düşer. Yaşam döngüsüne aile şirketleri açısından baktığımızda aşağıdaki tabloyla karşılaşıyoruz. İstatistiklere göre ülkemizde aile şirketlerinin yüzde sekseninde üçüncü jenerasyonun iş başında olduğu dönem yaşlanma ve yavaşlama süreci olarak gerçekleşmekte. Bu gidiş, yaşam döngüsünün bu seyri değiştirebilir mi? Bu sorunun cevabı evettir. Yapılması gereken şey, şirket olgunluk dönemine eriştiğinde performans düzeyi henüz maksimum noktadayken bir değişim hamlesi planlamak ve bunu gerçekleştirmekte yatmaktadır. Bu şekilde yaşlanma ve yavaşlama süreci olarak bahsettiğimiz bu süreci yenilenme ve yeniden doğuş sürecine çevirmek mümkündür. Bu durumda bu gidişin, yaşam döngüsünün bu seyrinin değiştirilip değiştirilemeyeceği konusunu irdelemek gerekir. Prensip olarak olgunluk evresinde performansın zirve yaptığı zamanlarda şirketin, yöneticilerin bir değişim hamlesi için düşünmeye başlamaları ve strateji geliştirmeleri gerekir. İlginç olan konu bu değişim hamlesinin performansın zirve yaptığı zamanlarda planlanması ve gerçekleştirilmesi gerektiğidir. Çünkü yavaşlama sürecine girildikten sonra tekrardan sürecin tersine çevrilmesi çok güç olmaktadır. Bu yapılabilirse, bu çıkış bulunabilirse, bu strateji geliştirilebilirse şirketin performansı tekrar artış trendine geçecek, daha iyi sonuçlar alınabilecektir.
Sürdürülebilir sonuçlar ve şirketin kalıcılığı açısından bu değişim hamlesinin başlatılması ve başarılması çok önemlidir. Aile şirketlerine baktığımızda bunun başarılması için kurumsallaşma sürecinin de tamamlanmış olması gerektiğini görürüz. Şirket performansının yükselmekte olduğu ve en üst düzeye geldiği evrelerde, büyüme ve olgunluk evrelerinde kurumsallaşma sürecinin işletilmesi ve sağlam bir zemine oturtulması gerekir. Sözünü ettiğimiz değişim hamlesi yeni hedefler, yeni stratejiler ve yeni bir organizasyon gibi unsurları içermelidir. Son olarak kurumsallıkla ilgili temel unsurları özetlemek istiyorum. Teşekkür ederim.